Kocasinan Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü bünyesinde milli ve manevi değerler adına farkındalık oluşturmak amacıyla hizmet veren Kocasinan Akademi'nin spor, kültür ve sanat alanında hazırladığı yaz kursları başlıyor.
Güzel.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar, Kocasinan'ın geleceğinin eğitimle şekilleneceği bilinciyle yaz kurslarına ağırlık verildiğini vurguladı.
Çocuklarımızla, gençlerimizle, yaz etkinliklerimizde, farklı farklı etkinliklerimizde, gerek spor kulübümüzde, çocuk kulübümüzde, gençlik kulübümüzde, bütün Kocasinan'ın sosyal etkinlikleriyle bir arada olmak nasip olsun diyorum. Ve bugün burada gönüllerince eğlenen çocuklarımızın inşallah her daim yüzleri gülsün. Biliyorsunuz sokak oyunlarıyla mahalle mahalle geziyor. Hem çocuklarımızla eğleniyor hem de yetişkinlerimizin çocuklarının eğlencesine ortak oluyorduk. Sokak oyunlarımızda, festivallerimizde, değişik etkinliklerimizde yeniden bir arada oluruz.
Kocasinan Akademi Çocuk Kulübü ve Semt Konağı tesislerinde 8-14 yaş aralığı çocuklar için basketbol, voleybol, gitar, bağlama, keman, futbol, boks, tekvando, okçuluk, müzik, tiyatro ve resim gibi talepler doğrultusunda kurslar açılacak. Ayrıca yetişkinler için ahşap boyama, iğne oyası, kadın elbise dikimi, ev tekstili, amigurumi bebek yapımı ve kadın elbise dikimi, pilates ve zumba kursları verilecek. Çocuk Kulübü tesisine kayıt için 30 Mayıs'ta 10 Haziran tarihleri arası www.kocasinan.ben.tr adresinden detaylı bilgi içinse mesai saatleri içerisinde 0352 740 00 00 ya da 11.09 veya 11.15 aramaları yeterli olacağı belirtildi. Kocasinan Akademi tesisleri ile mahallelerde açılacak olan yaz dönemi spor kursları ise 20 Haziran Pazartesi günü başlayacak ve yeni eğitim öğretim yılının açılışına kadar sürecek. Kurslarla ilgili bilgi almak isteyen öğrenciler Çözüm Merkezi'nin 0352 222 70 00 numaralı telefonundan gerekli bilgilere kolaylıkla ulaşabilecekler.